Merhabalar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Rüzgarın Tığ İşi Örgü Modelleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yapımı kolay ve sadece iki sıradan oluşan tığ işi örgü modelinin yapımını birlikte çalışacağız. Anlatımımı yaparken şöyle Alize Diva ip kullanacağım. Tığ numaram 2 numara 1.75 milim. Çok güzel bir model olacak. Örerken çok da keyif alacaksınız ve inanın bütün projelerinizde de rahatlıkla uygulayabileceksiniz. Ben hemen şöyle ipimi ve tığımı yanıma alıp modelimin yapımına hemen geçeyim. Şöyle öncelikle bir miktar zincir hazırlayıp modele başlayacağız. Ben zincirlerimi hazırlarken sizlere küçük bir hatırlatma yapacağım. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçücük bir yorum ve beğeni de yaparsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir de hatırlatma yapmak istiyorum. Şimdi şöyle en alt kısımda bu zincirlerimizi çekerken biraz şöyle rahat zincirler çekerseniz diğer sıralarda herhangi bir kasma yaşamazsınız. Şimdi birinci değil ikinci zincirime giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine sık iğne. Yanındakine yine bir tane sık iğne. Modelim lastik istemeyen bir model. Ben şöyle bir sıra sık iğne yapıp modeli hemen sık iğne üzerine kuracağım ama farklı lastik modelleri biliyorsanız ya da lastik üzerine kurmak isterseniz lastiğinizin üzerine de modeli çok kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Şimdi bütün zincirlerimin üzerine dediğim gibi sık iğnelerimi tamamlayacağım ve diğer sırada modelime başlayacağım. Sık iğnelerimi tamamlayıp geliyorum. Şimdi şöyle bütün dediğim gibi zincirlerimin üzerine sık iğnelerimi tamamladım. Sayı fark etmiyor. İstediğiniz sayıda modelinizin boyutuna göre, enine göre zincirlerinizi hazırlayıp hemen üzerine sık iğneyi kurabilirsiniz. 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Hemen sık iğne üzerine ilk sıramda tığım ipimi alıyorum. Şimdi buradaki ilk sık iğnemiz buradaki zincirimize ait. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü sık iğnemden bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim, aldım ipimi. Bir sonraki değil, hemen yanındaki ikinci sık iğneden de trabzan yapıyorum. 1, 2. Arada birer zincir çekiyorum.
Bir zincir, bir ikinci sık iğneye trabzan yapıyorum. Şimdi sık iğne üzerine yapacağım sırada bu şekilde olacak hanımlar. Dediğim gibi sayının önemi yok. Herhangi bir sayıda zincir çekip modeli rahatlıkla kurabilirsiniz. Bir zincir, bir atlıyoruz, ikinciye, bir zincir, bir atlıyoruz, ikinciye. Sıranın sonuna kadar geldik zaten. Burayı beraber tamamlayalım. Bir zincir, bir boşluk, bir tane trabzan, bir zincir, bir boşluk, bir tane trabzan, bir zincir. Burada 1, 2 hiç fark etmez. Son sık iğneye bir tane trabzan yapıp sıramızı bu şekilde bitiriyoruz. Şimdi asıl modele şekil verecek sırada bu sıra olacak. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi buradan ilmekler çıkaracağız hanımlar. Uzattım ipimi. Şimdi 3 tane zincir çektim ya, hemen trabzanın yanındakinden bir tane ilmek çıkarıyorum. Buradaki ilk ilmeğimi de hafif şöyle uzun bırakıyorum. Şimdi bakın 1, 2 tane ilmeğimiz oldu ya. Trabzan tepesinden 3, bir zincirlik boşluktan 4, bir sonraki trabzan tepesinden 5. Bakın toplamda 5 tane ilmeğimiz olmuş oldu. Hepsini bir kapat, sık iğne ile sıkıştır. Uzatıyorum ilmeğimi. Sık iğnenin ortasından bir. Bakın şuradan bir tane ilmek alıyorum. Bakın şuradaki en son ilmeğim var ya, en son çıkardığım. Onun arka kanadından bir tane. Zincir boşluğundan bir tane. Trabzan tepesinden bir tane. Hop, kapat, sıkıştır. Bakın şöyle bir görüntümüz olacak. Uzatıyorum ilmeğimi birleşim noktasından bir, arka ilmekten 2, zincir boşluğundan 1, trabzan tepesinden 1, 5 ilmeği tek seferde kapat. Şimdi ikinci sıramızda bu şekilde olacak. Bir tane de trabzan tepesinden kapat, sıkıştır. Çok hızlı ileri götürebileceksiniz. Emin olun modeli ve örerken de çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Beşer tane ilmek toplaya toplaya bu şekilde ilerleyeceğiz hanımlar.
Eliniz bir kere de alıştı mı emin olun tıkır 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 modeli götüreceksiniz. Şimdi burada en sonda burayı nasıl yapacağız? Bakın burada zincirimiz var. Orayı nasıl yapacağız? Hemen orayı da size sıranın sonuna geldiğimde hemen göstereceğim. Bir tane trabzan tepesinden alalım. Tekrar tekrar gösteriyorum ki aklınızda da soru işareti kalmasın. Son bir kere şöyle yavaş göstereceğim. Ondan sonra şu iki tane de tamamlayıp geleceğim. Uzatıyorum ilmeğimi. Birleşim noktasından 1. Şu en son aldığım ilmeğin arka kanadından 1. Zincir boşluğundan 1. Trabzan tepesinden 1 ve kapat, sıkıştır. Şu 3 tane modeli de tamamlayıp köşede sizinle buluşacağım. Evet bakın buradaki iş modellerimi de tamamladım. Duruşumuz bu şekilde oluyor hanımlar. Fırfır gibi gördüğünüz gibi. Şimdi son yeri yapıyoruz. Son modeli yapıyoruz. Uzatıyoruz ilmeğimizi. Boşluktan, birleşim noktasından 1, boşluktan, arka kanattan 1, zincirin arasından 1 ve buradan sayacağım şimdi. 1, 2, üçüncüden de bir tane. Hepsini bir kapat ve sıkıştır. Bakın en sonuncuyu da bu şekilde yapacağız. Döndürdük modeli bakın. Arka tarafı da bu şekilde görünüyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi bakın şurada birleşim yaptığımız yer var. 5 tane ilmeği topluyoruz ve sık iğne ile kapatıyoruz ya. O sık iğnenin içine girdim. Bir tane trabzan, bir zincir, birleşim yerinden bir tane trabzan, bir zincir, bir tane trabzan. Bu şekilde ilerleyeceğiz hanımlar. Burayı da bu şekilde tıpkı sık iğnenin üzerine yaptığımız gibi bir tane zincir, bir tane trabzan şeklinde devam ettireceğiz. Ve burada da en sonda trabzanımızı nasıl ve nereye yapacağız onu göstereceğim. Çünkü kenar kısmında da bakın şöyle bir görüntü oluşuyor. Burayı da trabzanımızı nasıl yapıyoruz onu gösterdikten sonra sizin için hazırladığım parçayı gösterip videoyu inşallah sonlandıracağım. Bir tane zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Şimdi sona kadar geldim bakın. Burada da ne yapıyorduk? 3 tane zincir çekip ilmekler çıkartıyorduk ya. 1, 2 bakın en üstteki zincire giriyorum ve trabzanımı bu şekilde buraya yapıyorum. Bakın gayet düzgün bir görüntü elde ediyoruz. Döndürüyoruz modeli.
3 zincir, 1, 2, 3. Trabzanın hemen yanındakine ilmek. Bunu da uzattık. Trabzan tepesinden, zincir boşluğundan, trabzan tepesinden ve kapat. Uzatıyoruz. Birleşim yerinden 1. Şimdi büyük parçayı görünce neden bu kadar modeli övdüğümü de anlayacaksınız. İkinci modeli de trabzanlarımızın üzerine bu şekilde kuruyoruz. Zaten farklı hiçbir şey yok. Bakın duruşumuz bu şekilde. Çok güzel, çok zarif ve kibar bir model oluyor hanımlar. Diğer tarafımız da bu şekilde. Hemen tabii hazırladığım parçayı da sizlerle paylaşayım. Bakın burası modelin arka yüzü hanımlar. Şimdi diğer yüzünü göstereyim. Bakın ön tarafı da bu şekilde. Gerçekten çok güzel, zarif, çıtır çıtır bir model oluyor hanımlar. Dediğim gibi bütün projelerinizde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Benim bugünkü modelim buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.